Herkese yeni bir PUBG Mobile bölümünden selam dostlar. Arkadaşlar bugün sizlere nasıl bedava isim kartı alabilirsiniz bunu göstereceğim. Bazıları 7 gün girmezsen falan diyor arkadaşlar. Bunu düzeltmem lazım. Çünkü arkadaşlar yeni gelen güncelleme ile birlikte artık isim kartı alabilmeniz için 7 gün değil 10 gün girmemeniz lazım. Evet, yanlış duydunuz. Girmemeniz lazım. Yani kart almak için bir şey yapmanız gerekmiyor. Sadece eğer oyuna girmezseniz 10 gün süreyle 10 gün sonunda alabiliyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar, 10 meselede siz 11 yapın arkadaşlar. Çünkü tam hesaplayamayabilirsiniz. Yani 10 gün oldu mu, doldu mu, dolmadı mı diye düşünmeyin. Tam 11 gün yapın. Kafanız rahat olsun. 11 gün sonra girdiğinizde bedava ID kartınızı alabilirsiniz. Ama tabi rank kasıyorsanız <laughs> biraz sıkıntı. Bunu başka bir zaman yapmanızı öneririm arkadaşlar. Şimdi nasıl alacağız bedava isim kartını 10 gün sonra, 11 gün sonra oyuna girdiğimizde? Arkadaşlar sağdan bakın şurayı görüyorsunuz. Hediye, etkinlik neyse. Basıyoruz buraya, bu etkinliklere bakın. Ben de şu an o görünmüyor ama size buraya geri dönüş ödülleri diye bir etkinlik gelecek. Gördüğünüz gibi. Bu etkinliğe giriyorsunuz. Bu etkinlik size günlük görevler veriyor. Gördüğünüz gibi işte arkadaşınla maç tamamla, işte BP harca, şunu yap, bunu yap. Bunları yaptıktan sonra 7. günün sonunda ödülünüzü alıyorsunuz. Ayrıyeten size silah deseni, 2 kıyafet seçme hakkı veriyor. Bunlardan da istediğinizi alabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bunun için dediğim gibi 11 gün oyuna girmeyin arkadaşlar. Yani 10 gün ama siz 11 yapın. Eskiden bu 7 idi. Şimdi dediğim gibi 10 gün girmezseniz bu bedava isim değiştirme kartınızı alabilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.